Ne kadar güzel bir kız bu ya. Şş. Bunu sakın kaçırma Mahmut.
Yakışıklı çocuk. Çok da iyi birine benziyor. Acaba kafasından ne geçiyor şu an?
Şöyle hafiften yanına sokulup sağ elimle beline sarılıyormuşum gibi yaparken yanlışlıkla götünü ellesem yanlış anlar mı acaba?
Kesin yanaşmaya çalışıyor. Acaba ona fırsat vermeden üşüyorum ayağına sarılsam mı?
Çok fazla sessizlik oldu. Bir şey söylemem lazım ya. Kaç numara giyiyorsun sen?
Ne?
Ayakların diyorum bayağı büyük. 42 mi? Şunu dene bakayım alacak mı?
Hayır ya, 38 giyiyorum ben.
He.
Salak ya, ne yapacağını şaşırdı.
Bana bak, üşüyor musun sen? Doğruyu söyle, önümü gör bak.
Yo, iyiyim.
Bacaklarına sürttün ellerini gördüm.
E yani bacaklarım biraz üşüdü.
İstersen pantolonumu vereyim.
Ay yok yok, iyi böyle. Sağ ol.
Nabalı günahı boynuna.
Tamam.
He.
Bir Kezban Bir Mahmut'un yapımcılarından yeni internet dizisi
Aptal çocuklar.
şu anda YouTube televizyon kanalında. Bizi takip edin.